Arkadaşlar. Şimdi ses. Anne. He. Anne videoda dışarıya gidecek bir şey yok, var mı? Tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Ve tek şu var. Şunu da alalım. Ama ve, ve ben bunu dökmeden götüreceğim. Bu da su. Su bu. Rukiye teyze kapıyı da siz kapatın. Öf. Biraz biraz kokuyor. Bir. Ay. Arkadaşlar öyle biraz kokuyor ki anlatamam size. Üf. Berbat ilaç. Sinek ilacı ama sinek ilacı değil. Şey sanki. Zehir. E gerçi sinek ilacı zehirli. Gerçi aynı. Şimdi benim yapacağım. Yapacağım şeye bir gelelim. Şöyle yavaş yavaş bir gelelim. Benim yapacağım şu. Şu şeyler yok mu? Kabin. Şey, şey ka kabini. Hani, hani, hani böyle e, oyun. O, oyun oyuncular hep hep şey kullanıyor. Hani böyle kabini kullanıyor, kabinde oturuyor. Onun gibi bir şey yapmayı bir tık deneyeceğim. Olsun ve şu arabanın bagajını da kapatalım. Şöyle. Ha, ha. Sen burada niye su akıyor? Ha, babam bir şey getirdi herhalde. Şu kamera şeyi bir silelim. Tamam.
Daha geçen telefonum kaybolmuştu.
Ee, şimdi arkadaşlar benim yapmak istediğim şey aslında da tam da ağaç ya şu işte aslında bu bu benim ağaç evimde daha daha önce de, çünkü bu şeyin üstünde o zaman ağacı, çünkü bu ağacın üstünde olduğu için ağaç ev diyorum. Şimdi ben ben buraya o, e, girip deme dur. Ha zaten kilit açıkmış. Şimdi ben ben buraya girdim. Şunu düşürdü. Bak şu da iyi. Çok rahat ama konforlu olsun.
<laughs> Ayakkabılarımı çıkartıyorum ki kirmir girmesin. Şimdi benim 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 bu bu tam tam olarak istediğim şey bu taraftan var ya, şöyle bir şöyle bir şey yer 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 yapacağım. Dur size şöyle göstereyim, şunları şöyle bir koyalım. Şimdi abi bakın. Burada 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 bir tane minder olacak. Bu burada da şöyle şöyle bir minder olacak. Daha daha sonra daha sonra ise burada da bu bu burada da şöyle he, şöyle bir şey olacak. Daha sonra bu bu e, bir he, bir tane de böyle bir şey. Ha, daha sonra ne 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 yapacağım? Yanlara yanlara ise e, şey koyacağım. Yanlar ise e, kutu ya da e, ku, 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 e, dur e, kasa ka, ka, kasa getireceğim burayı, bayağı bir temizleyeceğim. Kasa kasa. Daha sonra üst altı, yani direkt kabin yapacağım. Minik bir yerde kabin. Ama bir tık beni zorlayacak mı? Evet. Çünkü bu he, her şeyi çıkartacağım, her şeyi düzenleyeceğim. Hani ve bir de şeyler de var, cam. Ah gö gözüm gitti. Bakın siyah parlak gölgeli, bir, bir anda güneşe çıktığımızda olan his. <coughs> Evet. Cereyan. Buradan buradan gelen buradan buradan gelen hava hava ee, şu buradan gelen rüzgar şuradan çıkıyor, şuradan test esince buraya giriyor, buradan da ise ben varım. Tamam dur. Ee, arkadaşlar arkadaşlar biz neyi unuttuk? Arabayı getirmeyi unuttuk. Araba araba. Allah, şöyle bir inelim. Heh, indik. Şimdi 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 arkadaşlar şu şu şeyi bir, bir getirmeye de gidelim. Elle arabayı el arabayı getirmeye getir getirmeye gidelim bir. El arabası neden orada dersiniz? Neden biliyorsunuz? Çünkü çünkü bayramın bayramın ya ya şey günü ya Ya birinci günü ya da ikinci günü günü şey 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 geldi Faruk. Fa- Faruk abi hidrafor hidraforlara baktı. Hid, hidraforlar böyle çok çok böyle ha, hava yani e, da, daha doğrusu tanzik tanzik yoktu e, hidraforda. E, e, bu, bu sefer de bu sefer de e, öyle öyle bir şey olunca da şeylerde şey gelmiyor. Evlere, eve fabrika e, evlerde şey gelmiyor bu sefer. E, su ya su geliyor ama o kadar yavaş geliyor ki yani. Ve e, sulanıyor. Oh. Dur. Telefonumu ben kaybettim. Evet. Ben ben o gün telefonumu kaybettim. İki gün boyunca arabamla geçti. Ha, ve arkadaşlar bu bu ben ee, bugün aslında şöyle bir şey yapacağım. Bizim bizim bu el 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 arabasını bakın he, bakın he, he. Şimdi şuradan şuraya bir bir tane demir çekeceğim. Ha, hani o hani o demirle birlikte e, yön yönlendireceğim. Şöyle gidelim. Yönlendireceğim işte. Ama aslında güzel mi? Güzel oluyor. Hani yok güzel olur ha. Böyle hiç e, tek eline çekebiliyor. Ve en e, en en altta daha doğrusu bir şey bağlamayı düşünüyorum tekerlek. Hani hani çünkü çok çok ağır şeylerde e, e, bu güvercin geçmiyor. Ha, uçmuş. Ay aman şey, şey demiş güvercin. Kumru kumru. Kumrular e, yuva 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 yapmaya başladı. Yavrularına yavruları e, çıkartmaya da başlayacak. Köpeklerimiz bu. Köpekler geç. Şimdi şöyle gidelim. Gidelim ve ve odun. Odun koyalım. Çünkü bugün ekmek yapacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi getirdik ee, şey el el şeyini el arabasını getirdik. Bakın şöyle şu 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 tarz şu tarz e, şeyleri koyacağız. O, odun odunları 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 şöyle şöyle odunları koyacağız böyle. Ve bir sus. Ha, şöyle koyalım. Ee, şunu koyayım mı? Koyalım.
Daha sonra bu, bunu koyalım. Ve e, şey şey çalı çalı çırpı şunlardan da koyarız. Daha sonra daha sonra şunu koyalım. Ve bunların hepsi şeyin üstünde duracak. El arasının. Ne? He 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 he. Öyle öyle. Öyle koyalım baba. Yoksa ben ben şu an şey yapsam hiç olmaz. Şöyle şöyle. Şunu da atayım. Şu. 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 Hı. Aslında bu gire girer ama buna da bir şey lazım. Balta. Neyse bunu koymayacağım. Ha, yavrularımızın, evet. Yavrular ya yavrular yavrular annesinin yanında daha mutlu. Vik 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 vik. Ha, ve ve bir de böyle bir şey şey he, he şey yürüyorlar paytak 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 yürüyorlar. Baba sen dur baba gel açayım. Babamın kapıyı açayım ki. Ne?
Ya ya parayla mı açıyor?
Hayır. <laughs> Ne parası? Tavuk tavuk tavuklar çıkar diye. Para nereden çıktı? <laughs> Hiçbir. Şimdi e, şimdi arkadaşlar şimdi şimdi babam benim benim babam öyle bir öyle bir e, şey, proje yaptı ki mesela mesela böyle biz biz şeydeyiz, kış kıştayız değil mi? Kışın da kışın ne olur? E, so, soğuk soğuk esir, e, he, fırtına olur. Fırtına oldu mu ve çok çok da çok da şey oldu mu, çok çok güneş güneş öyle değil mi? Biz de he, hemen de oraya şey şeye bağladık şu e, şu demiri. Demiri demire bağlayıp da şu şuradaki şeyleri görüyor musunuz, kelepçeye? Kelepçeleri kelepçeleri ise şöyle bir şey yaptık, sıra sıra bağladık. Yani böyle kabalanda değil. Yani çok güzel bir şekilde yaptık ve daha sonra böyle bir ortaya bir şey çıktı ama güzel mi güzel. Baba sen aç da ben çekeyim.
Oh. Evet, böyle sıra sıra e, yapıyoruz. Şunu da şöyle bir şey yapalım. Bakın dur, gelene çek. Bırak Temel. Hop. Düştü. Bu kadar. Tek yapacağımız şey o. Oh, mis gibi ferah ferah ama yani şu sabunun şeyi çok kötü oldu, ısısı. Yani buraya tam öf şey kokuyor lan bura. Ya çok e, çok kötü bir şey yaptı bu koku. E, böyle böyle bir şey olur ya. Hani ha, hani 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 siz yersiniz ya, şöyle bir şey, acı acı bademin tadının tadının kokusu var. Hani öyle bir koku ki hani böyle sanki e, bir, bir şey böyle yağ, aslında yağ. Zeytin filesi olduğu için böyle böyle koku. Yoksa aslında ben bunu şey bir şey yaptım. Ya balta yok, balta balta olsa şöyle küt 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 vuracağım. Ve bu nasıl yandı? İşte ben onu merak ediyorum. Daha sonra şunu da atalım. Dur. Şunu atalım. Daha sonra şunu atalım. Allah. O, olur değil mi bu? He, koyalım o zaman.
İnsanlar fazla zor girer mi ya?
Hayır, zor değil ya.
Zor, zor girer.
Onları şey yapacağız.
Bu olanlara bu, şu, şu, şu atılmaz.
Ha. Bu.
Yok, uzun, uzun, uzun.
Bu atılmaz mı?
Şu, şu.
He, biz onlardan şey.
Onlardan aşağı
Bunlardan hiç atmayacağız. Bu zaten hiç atılmaz. Bu atılır değil mi?
Sonra
Heh. Allah. Bu hiç atılmaz. Atılır atılır girir.
ortaya kalıp koyuyoruz.
He.
Ortayı böyle ince alalım. İnce Yansın diye. Şöyle koy.
Var bak. Bunda bir hasar var. Dur nasıl yapacağız? Şöyle şey yapalım. He. Lan lan ben ben bunu elimle elimle taşı vurarak kırdım ya. Hiç hiç ama hiç gerek yok bu şeye. Siz söyleyin adını. He ve ve ağaç kabuğu atalım biraz. Hani ağaç kabuğu yanar ya. Şundan da daha iyi gelmesi için şu bak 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 bak. Burada bir sürü ağaç kabuğu var. Şunları bir bir araya getireyim. Atalım. Ne yapacaksın onu? He. Pe pe perdenin üstüne onu koyacağız. Ha. Tamam mı? Tamam değil. Şunları hemen yapıp geliyorum.